Selamlar herkese. Yeni bir canlı yayında yeniden sizlerle birlikteyiz. Haftanın son günü. Hocam geldi. Memorial Bahçeli Evler Hastanesi Çocuk Nefrolojisi
Nefrolojisi.
bölümünden Profesör Doktor Mahmut Çivilibal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nefrolojisi söyleyebiliyorum ayrıca.
Evet.
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim çok mersi. Teşekkür ediyorum. Başlığımız böbrek taşı. Çocuklarda böbrek taşı. Öncelikle böbrek taşı nedir onu bir konuşalım. Sonra hangi yaşlarda görülür? Nasıl yol alınır? Ebeveynler bunu nasıl fark eder? Onu bir konuşalım istiyorum.
Tabii ki. Böbrek taşları böbrek ya da idrar yollarının herhangi bir yerinde mineral birikimleri şeklinde olan sertliklerdir. Bunlar bazen minicik bir kristal şeklinde, bazen biraz daha büyüyerek kum, 3 milimin üzerine çıktığında da genelde taş olarak kabul edilir. Sıklığı toplumdan topluma değişebiliyor. Dünyanın farklı yerlerinde farklı olmakla birlikte genelde %1 ile 5, yani 100 kişiden 1 ile 5'i arasında görülebiliyor. Bebeklik çağı dahil her yaş grubunda görülebiliyor.
Peki ne sıklıkla görülüyor?
Ortalama %1 ile 5 arasında görülüyor. Yani 100 kişiden, evet, çocuklarda da böyledir, erişkinlerde de böyledir.
Çocuklarda da mı öyle?
Neredeyse 100 bebekten bir tanesinde, iki tanesinde bu taşları görüyoruz.
Peki Mahmut Hocam, yani sizce bu taşların sık görülmesinin en temel faktörlerinden böyle sıralamaya kalkarsak, birkaçını en azından konuşursak neler?
Hı hı. Aslında en büyük faktör hareketsiz yaşam. Bunun yanı sıra küresel ısınma, su içme alışkanlıklarının az olması, obezite, yanlış beslenmeler.
Tuhaf beslenme.
Biz Türk toplumu olarak suyu az, tuzu çok severiz.
Hı hı.
Bunlar da etkileyen faktörler. Ama bütün bunlarla birlikte bunlar çevresel faktörler, elbette ki genetik yanı da vardır.
Onu soracaktım, genetik bir yanı var mı diye.
Kesinlikle. Şöyle annesinde, babasında ya da birinci derece yakınlarında böbrek taşı olan çocuklarımızda bunu daha sık görüyoruz. Ama hiç birinci, ikinci, üçüncü derece akrabasında taş olmadığı halde bebeklerde ve çocuklarda da maalesef taşları görebiliyoruz.
Hocam peki anne karnında bunu gözetlemek mümkün mü? Yani atıyorum anne karnından itibaren oluşması mümkün mü? Annenin beslenmesiyle alakalı yaşadığı.
Hayır. Annenin beslenmesi gebelik döneminde taş oluşumuna genelde zemin hazırlamaz ama doğduktan sonra bebek anne sütüyle de besleniyor olması, anne karnındayken annenin kanıyla besleniyor olması elbette ki doğum sonrası da taş oluşumuna zemin hazırlayabiliyor. Ama gebelik dönemi takiplerde biliyorsunuz ultrasonlarla takip ediyoruz. Birçok hastalığı saptayabiliyoruz. Böbrek taşları görülmez.
Son yıllarda çok ciddi artış olduğu söyleniyor. Tabii siz bunun takibini daha iyi yapıyorsunuz. Ya peki bunun artış nedenleri ne?
Az önceki sıraladıklarımız mı?
Evet, evet. Yaşam tarzı. Aslında bütün mesele yaşam tarzı. Şimdi çocuklar bazında bunu düşündüğümüzde geçmiş yıllarda çocuklar bahçede, sokakta, dışarıda oynarlardı. Okul dışı saatlerini genellikle oyunla geçirirlerdi. Şimdi nasıl? Gün boyunca ya okuldalar, okul dışı saatlerde de televizyon, tablet, bilgisayar. Bu hareketsiz yaşam, hele ki fast food alışkanlıklarının artması, ambalajlı ürünlerin fazla miktarda tüketilmesi de ne yazık ki gün geçtikçe artışa neden oluyor.
İyi, benim vicdanım rahat o zaman. Şimdi benim 10 yaşında bir kızım var. Yani neredeyse hiç yerinde durmuyor. Aslında şey değil, hiperaktif bir çocuk değil.
Hı hı.
Ben onun çok aktif, böyle hareketli olabilmesi için bir takım aktiviteler yaptırtıyorum ona.
Hareketli bir çocuk. Hı hı.
İşte evde bile aynı şekilde mesela hafta sonları voleybola gönderiyorum. Aynı zamanda dramaya gönderiyorum. Yani tiyatroya gidiyor. İşte vücut hiç durmuyor. Yani benden daha iyi çalışıyor diyebilirim size.
Çok güzel.
Evde atıyorum benim almam gereken, benden su istiyor. Diyorum ki ay diyorum Mevsim Nazcığım gerçekten ben kalkamayacağım. Lütfen gidip kendin alıp kendin doldurup kendin getirir misin diyorum. Onu aldırtıyorum. İşte benim alabileceğim bir şey, biliyorum çok üşeniyor.
Kesinlikle çok güzel. Hı hı.
Zaten kendi yapısı çok üşengeç.
Hı hı.
Lütfen diyorum sen getirir misin diyorum. Sen yapar mısın? Şunu kaldırır mısın? Şunu şöyle yapar mısın deyip kumanda yanımda gerçekten bunu yapıyorum ki o vücut hareketli olsun diye.
Hı hı.
Çünkü yine sizden bir ekip arkadaşlarınızdan, hekim arkadaşlarınızdan biri gelmişti. O şey demişti, çocuklarınızla talepte bulunun. Yani isteklerinizi yaptırın.
Evet, evet.
O bile bir hareket, o bile bir onun için egzersiz. Yanı başımda duran kumanda diyorum ki Mevsim Nazcığım şunu şuraya getirir misin diyorum. Ya işte beni yatağıma götürür müsün?
Ya.
İşte saçımı tarar mısın?
<laughs>
Ben bu çocuğu olabildiğince çalıştırıyorum. Çok mu yoruyorum acaba?
Kesinlikle bence çok doğru yapıyorsunuz. Biraz önce söylediğim gibi çocuklar aslında oyunla büyürler. Artık sokak kültürü kalmadı. Park bahçe kültürü kalmadı. Bu durumda dijital yaşam ve modern yaşam dediğiniz gibi bir taraftan kumandalar, bir taraftan televizyon, tablet, bilgisayar çocukları iyice hareketsizleştiriyor maalesef.
Hı hı. Maalesef. Maalesef ama ne yapsınlar hocam? Şimdi biliyorsunuz başımızdan pandemi gibi bir şey geçti.
Evet.
Hepimiz çok hareketsiz kaldık. Çocuklar da haliyle ayak uydurdu. Bir de şimdi teknoloji de çok ciddi manada gelişti.
Hı hı.
Şimdi çocuklara verilen ev ödevlerini bile dijital ortamlardan sağlıyoruz maalesef.
Kesinlikle.
Benim kızım okuldan geldikten sonra ilk oturduğu yer dijital ekran.
Doğru.
Çünkü bir ödev araştırması yapması gerekiyorsa belki saatlerce de kalabiliyor.
Ama bunun dışında biraz önce söylediğiniz gibi hafta sonları bir takım aktivitelere, başta spor, müzik, bunlar sadece çocuğun hareketlenmesi açısından değil, sosyal gelişimi açısından da son derece önemli.
Hı hı. Ah ben yavrumu çok yoruyorum ya.
Sadece anneyle, babayla ya da okulda öğretmeniyle, arkadaşlarıyla geçirdiği zaman bu çocuklarımızın yeterince sosyalleşmesinin önüne geçiyor maalesef.
<laughs> Bu aslında şimdi kış aylarında böyle, yazın da baktığınız zaman çocuklar yine hareketsiz.
Hı hı.
Hani Günümüz koşullarına baktığımızda siz az önce dediniz ki eskiden biz mahallede çocuklar oynardı.
Evet.
Bir mahalle ortamı vardı, kültürü vardı.
Tabii.
Benim çocukluğum mesela bahçeli bir evin gerçekten kapısının önünde kuzenlerimle birlikte oyunlar üreterek, oynayarak geçti.
Hı hı.
O hareketlilik gece gerçekten saat bir saat uyuma kavramı da yoktu. Çünkü eskideki dünya çok iyiydi.
Doğru. Orada annemiz bizi camdan seslenip çağırana kadar evimize geçmezdik.
Şimdi öyle değil. Aynen öyle. Ya da karnımız acıkınca <clears throat> giderdik.
Doğru.
Ama şimdi öyle değil ki hocam. Toplu yaşam alanlarında yaşıyoruz. Site ortamı, her yere bırakamıyorsunuz çocuğu maalesef. Dolayısıyla ben de hafta sonları çocuğu bir yere oradan oraya çıkıp oradan oraya, oradan çıkıp oradan oraya öyle götürüp bir şekilde o vücudu yoruyorum ama enerji depoluyor.
Hı hı. Tabii. Bu sadece vücudu yormuyor. Aslında vücut içinde çok fazla faydalı yanları da alıyor.
Aslında enerji sağlıyor değil mi?
Tabii bir erkek çocuk basketbol oynadığı dönemlerde hem kas ve kemik gelişimini bu yönde olumlu sağlıyor. Hem de işte en basitiyle bir böbrek taşı oluşumunun önüne geçebiliyoruz. Bunun dışında yine aktif yaşam, bu tür aktiviteler ve sporlar kişilerin obez olmasının da önüne geçiyor ki günümüzde artık obezite bir salgın olarak kabul ediliyor. Hatta son dönemlerde okumuş olduğum bir kitapta şundan bahsediyor. Obezite aslında yağ dokusunun bir kanseridir. Yani bir hastalık olarak kabul ediliyor artık obezitede.
Doğru, çok haklısınız. Şimdiki besinlerde de artık evde yapıyor olsak bile birçok şey aslında organik değil.
Evet.
Yağlar, kullanılan yağlar, üretilen yağlar, ne bileyim unlar.
Biz hep çocukların da bizlerin de beslenmesinde olabildiğince hakikaten annemizden, anneannemizden kalma o tencere yemeği dediğimiz kültürün devam etmesinden yanayız.
Doğru.
Ama elbette ki tencerede pişiyor olmasına rağmen içine koyduklarımız da son derece önemli.
Çok önemli, evet.
Doğal, doğala yakın ya da organik oluyor olması elbette ki sağlık açısından da çok önemli.
Hocam dün akşam bir arkadaşımla birlikteydim. Asla un, şeker, tuz kullanmıyor. Bir tatlı yapmıştı, ayıptır söylemesi.
Hı hı.
Gerçekten içinde un yok. O kadar lezzetliydi ki. Hurma, saf kakao, süt, bir de muz kullanmış.
Ne güzel.
Ya dün akşam tarifini aldım. Ben de işte hani çocuğuma bir yandan iyilik yapıyorken bir yandan da kötülük yapıyormuşum aslında dün akşam kendisiyle bir araya gelinceye kadar.
Hı hı.
Üretmek çok önemli. Yani ben haşır haşır unu doldur, şekeri doldur, tuzu doldur, yağı doldur.
Elbette.
Aman işte karnı acıkmasın, okulda beslensin. İşte hafta sonu bir yere giderken hızlı hızlı bir sandviç yapayım, onu yesin.
Hı hı.
Hani dışarıdan almak yerine. Neyse hocam bayağı bir iyilik yapıyorken kötülük de yapıyormuşum.
Evet. Ama gerçekten o üç zehir ya da üç beyaz zehir dediğimiz şey un, şeker, tuz.
Dün akşam onu fark ettim.
Bunlar gerçekten vücut için yararlı olmadığını kabul ettiğimiz kısmen de zarar verebilen şeyler.
Bir de hocam biz şey de yapmıyoruz. Yani kendimiz de su içmiyoruz.
Hı hı.
Yani su alışkanlığımızı aslında birey olarak, ebeveyn olarak kendimiz Alışkanlık haline getirirsek bence çocuklarımız da içer.
Evet, orada da maalesef suyun yerine geçebildiğini zannettiğimiz bir takım içecekler de su içmemizi engelliyor. Şekerli içecekler, asitli içecekler, çocuklarımızı biliyorsunuz ya da hazır meyve suları.
Şimdi onu soracaktım size.
İşte bazen soruyorum ben anneye, çocuğunuz işte su dışında hangi sıvıları tüketiyor? Ayran diyorlar, çok hoşuma gidiyor. İşte ya da şunu söylüyor. Benim çocuğum asla kola içmez. Meyve suyu içer. Hangi meyve suyu? Marketten almış olduğu hazır meyve suyu. Bunu istemiyoruz. Bizim doğal içeceklerimiz başta su, gerçekten ayran ya da evde hazır fresh sıkılmış meyve sularını tercih etmekte fayda var.
Peki hocam size bir şey soracağım. Yemek yerken su içmeyin diyorlar.
Hı hı.
Benim çocuk da yemek yerken de yatarken de hep elinde su şişesi vardır mutlaka.
Hı hı.
Ama yemek yerken özellikle çok suyu tüketiyor.
Hı hı.
Bu doğru bir davranış mı?
Aslında suyun 24 saat içinde içilen total miktarı önemli. Yine biz çocuklarımızda akşam yemeğinden sonra uyuyana kadar çok fazla su içmelerini istemeyiz ki gece altlarını ıslatmasınlar.
Hı hı.
Yemekle ilişkisine bakıldığında bir taraftan obeziteyle uğraşan diyetisyenler, bir taraftan da sağlıklı beslenme ya da bütünsel tıpla ilgilenen kişiler hep şunu söylerler.
Hı hı.
Yemekle birlikte içilen suyun metabolizma üzerine olumsuz etkileri olabildiği yönünde. Ve çoğunlukla da ya yemekten önce ya da yemek bittikten sonra suyun içilmesinin daha doğru olduğu kabul edilir günümüzde.
Size anne ne şikayetle gelmeli? Yani nasıl bir şikayetle karşılaşmalı? Hani o çocuktaki bir böbrek taşı bulgusuna rastlayabilmeniz için.
Hı hı. Temelde iki temel sorun var ya da şikayetle gelirler. Bunlardan bir tanesi karın ağrısı, bir diğeri ise idrarda renk değişikliği ya da idrarda kan görülmesi.
Nasıl bir renk hocam?
Bu en sık gördüğümüz tablodur. Bazen tıpkı kan renginde kırmızı olabiliyor, bazen de koyu çay renginde ya da kola renginde olabiliyor.
Hı.
Bunlar böbreğinde taşı olanların yaklaşık yarısında gördüğümüz belirti ve bulgular. Yarısında ise hiçbir belirti bulgu yok. Tesadüfen saptayabiliyoruz. Çocuğumuzda hiçbir şikayet yok. Rutin bir ultrason yapıldığında böbreğinde kristalleri, kumları, taşları görebiliyoruz. Biz buna asemptomatik taşlar diyoruz.
Peki nasıl bir test yapıyorsun?
Evet, hasta geldiğinde bizim için elbette ki görüntüleme yöntemleriyle böbrekte ya da idrar yollarında bulunan bir taşı muayeneyle saptayabilmemiz ancak şiddetli ağrı yaptığı aşamalarda olur. İşte muayene ederken böbrek bölgesine sırtına ufak darbeler vurduğumuzda ani zıplamalar orada taşın hareketli olduğunu ve böbrekte taş olduğu izlenimi yaratır.
Bastırırsın.
Ama gerçek anlamda taş var mıdır? Varsa boyutu nedir? Böbrekte mi? İdrar kanalında mı? İdrar kesesinde mi var? Bunları ultrasonla saptıyoruz. Ultrason bizim için böbrek taşlarının tanısında olmazsa olmazımız. Bazen direkt grafilerle de röntgenlerle de taşın bölgesini ve yerini görebiliyoruz. Çok çok zorda kaldığımız, taşın olup olmadığına emin olamadığımız ya da bir ameliyat gerekecektir ve ameliyat yöntemini belirlemek amacıyla tomografi yöntemlerine de başvuruyoruz. Ama en sık yöntemimiz ultrason.
Ultrason. Çocuklar biliyorsunuz kaçar biraz, korkar o tarz uygulamalardan, ikna etmek zor oluyor mu?
Ya, genelde biz hastamıza şunu anlatıyoruz. Diyoruz ki şimdi karnına bir jel sürülecek.
En nefret ettiği şey o çocukların.
Evet, o biraz soğuk olduğu için çocuklar bir tedirgin olabiliyor, korkabiliyor. Bizim çok sevmediğimiz ama kandırmak için kullandığımız işte karşıda bir ekran olacak, senin iç organların televizyona çıkacak, televizyonda göreceksin gibi <laughs> bir takım kandırmacalarla hallediyoruz.
<laughs> Çok iyi. Peki hocam tedaviyi nasıl yapıyorsunuz?
Tedavi taşın varlığı ve ağrısıyla ilişkili olduğunda önce ağrısını gidermek amacıyla serum tedavileri ya da bir takım ağrı kesicileri yaparak ağrısını azaltıyoruz. Bu akut dönemde uyguladığımız yöntem.
Hı hı.
Ancak ağrı dönemi geçtikten sonra da taşın varlığına, büyüklüğüne, bulunduğu yere göre o taşın vücuttan uzaklaştırılması gerekebiliyor. Burada da çeşitli yöntemlerimiz var. Bunlardan bir tanesi ultrason altında kırmak.
Hı hı.
Hiç ağrı yok, sızı yok.
Lazerle.
Bir cihaz yöntemiyle, taş kırma yöntemi dediğimiz yöntemle ses dalgalarıyla taşların bir kısmı kırılabiliyor.
Ay, ağrılı bir işlem mi?
Değil.
Uyanık mı hasta?
Uyanık, oturduğu yerde, yattığı yerde, anestezi de yok.
Anestezi yok.
Çok küçük olan çocuklarda bizim sedasyon dediğimiz sakinleştirici bir takım evet şuruplar vesaireler verebiliyoruz ama temelde hiçbir ağrısı yoktur.
Uyuma hali. Hı.
Ve o ses dalgalarıyla taşların bir kısmını kırıp yok edebiliyoruz ya da küçük parçacıklar halinde vücuttan uzaklaşmasını sağlayabiliyoruz. Bazı durumlarda ultrasonla kırılamayabiliyor. O durumda kapalı yöntemler var. Bizim endoskopik yöntemler dediğimiz işeme kanalından ucunda kamera bulunan bir cihazla girilip yukarıdan taş kırılarak ya da bir bütün olarak alınabiliyor. Bir başka yöntem de açık cerrahi, anestezi altında var olan taşın yine oradan çıkarılması küçük bir takım cerrahi kesilerle yapılabiliyor.
Bu uyutularak.
Ki son dönemlerde özellikle eğer bir cerrahiye gidilecekse robotik uygulamalar, robot destekli bir takım cerrahi yöntemlerle daha konforlu bir şekilde uzaklaştırılabiliyor. Elbette bunun dışında cerrahi yöntemler dışında da minik olan taşların, küçük olan taşların cinsine göre yine yapmış olduğumuz idrar ve kan tahlilleri sonucuna göre çocuklarımıza bazı diyetler ya da bazı ilaçlar kullanarak da taşın içeriden küçülmesini, erimesini ve dışarıya atılmasını da sağlayabiliyoruz.
Anladım. Dışarıya atılmasını. Hı.
Yine orada da işte vücut hareketleri, egzersizler, çocuğun yaşı biraz.
Elbette yine sıvı alımını mutlaka orada öneriyoruz. Bol miktarda su içmesini, tuzdan olabildiğince uzak durmasını, zorunlu olmadıkça bir takım vitamin takviyelerinin, biliyorsunuz ülkemizde son dönemlerde hele Covid sonrasında bunu hep yaşadık. Çok fazla miktarda avuç avuç vitaminler almaya başladık.
Vitamin de
Yani bunların vücutta nerede ne yapacağı konusunda hekim kontrolü olmadan kullanılmamasını, hatta bazı kan testleri yapılmaksızın kontrolsüz vitamin kullanımını da önermiyoruz.